Hadi gir ruhuma sar beni, çal fikrimi deli et beni.
Geçen günlerde eşi Özlem Ada Şahin'le Dubai'de tatil yapan Berkay, Nişantaşı'nda görüntülendi. Ünlü popçunun minik kızı Arya yine şirinliğiyle ilgi odağı oldu. Arya, kardeşi Zeynep'e de mesaj gönderdi.
Ne yapıyorsun?
İyiyim ben.
İyisin sen. Neler yapıyorsun?
Babam bana kıçet arada veriyor.
Evet, biz ona bir şeyler bugün alacağız.
Kardeşin için neler söylemek
Zeynep'e bir şey söyle.
Hadi söyle.
Zeynep'e bir şeyler söyle.
Zeynep bugün Megi'ye gitti. Bana kek yapmaya.
Zeynep sana kek yapmaya gitti.
Megi'ye.
Zeynep seni çok seviyorum kardeşim.
Evet, hadi bir mesaj at. Buraya el salla de.
Zeynep ben seni çok seviyorum.
Dubai tatilinin güzel geçtiğini söyleyen Özlem Ada Şahin, Berkay'ın kıyafetlerine karışmadığını belirtti.
Sezon açılacak diye umut ediyoruz çünkü herkesin bir umudu var. Allah izin verirse bayram itibariyle inşallah işlerimizi başlarsa onlarla alakalı sürekli provalardayız. Yani tatil yok artık, tatil seneye olursa olur.
Ara ara tatile gidiyorsunuz. Siz de değişik kıyafetler giyiyorsunuz, çok da güzel giyiyorsunuz.
Evet,
Bununla ilgili mesela Berkay Bey kıskanıyor musun sen?
Teşekkür ederim. Yo, yani o <laughs> yani niye kıskansın ki? Ben nerede nasıl giyineceğimi iyi bilirim yani.
Aa, çok karışık. Yok, biliyoruz, onda sıkıntı yok.
Hı hı.
Onu biliyoruz da ya böyle kıskançlık var mıdır? Kıskanç mıdır belki?
Hayır, yani der ki mesela bu buraya uygun değil, bunu başka bir yerde giysen daha iyi olur diye fikrini belirtebiliyor.
Çok pis değil mi sevgilim?
O
Evet, evet.
Ben de o zaman o tamam diyorum yani.
da siz aynı şekilde.
Yerine göre giyiniyorum diyelim.
Berkay, sezonun açılmasını dört gözle beklediğini anlattı.
Haziran ikinci haftası gibi diğer şarkıyı vereceğiz. Ona hazırlanıyoruz. Onun dışında her şey yolunda. Biz çok mutluyuz abi. Yeter ki şu işler açılsın. Yani derdimiz o, konserler başlasın. Çünkü artık insanlarla böyle karşılıklı şarkı söylemeyi çok özledik. Umarım işte bütün bu aşılanma tamamlandığında daha böyle bir rahatlayacağımızı düşünüyorum. Vallahi hepimiz umutluyuz.
İşin
Şu an tek dileğimiz o yani. Her şey sağlığa, huzura kavuşsun ve işler başlasın.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Öpüyorum kardeşim.
Görüşürüz.
Hadi
Sağ olun.
Arya görüşürüz.
gel bakalım.
Ayrıca bay bay ya.
Bay bay.
Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Bir daha el salla, bir daha el salla, bir daha el salla.